Şehirdeki herkes mutluluktan uyuyordu. Gaffur abi bile o kadar yorgun düşmüştü ki uyuyakalmıştı. Ulan veriyorum ulan, tamam ulan, al tavuklar hepsi senin olsun. Deadpool da banyo yapıyordu. Ulan gözüme sabun kaçtı ya, of gözüm yanıyor. Bunu fırsat bilen bebek hırsız hırsızlığa başlamıştı. Ve onun için tam da zengin olma vaktiydi.
Allah Allah ya, gerçekten çok ballıyım oğlum. Herkes bu evde zengin. Gerçekten şu anda hırsızlık yapmanın tam zamanı. Bir de salaklar kapıyı açık unutmuş. Hemen şöyle gizli gizli gidelim. Umarım kimse yoktur ya evin içinde. Böyle yavaş yavaş girelim. Tamam, evin içine girdik. Bu neymiş ya? Ben bunu çalardım da bu bir şey yaramaz gibime geliyor. Şöyle bakalım. Şimdi bunu çalmaktan başlayalım. Şimdi şöyle bunu çalalım. İşte al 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 al. Heh, piyanomuzu aldık. Tamam.
Ola Allah Allah ya, bu nasıl yürüyordur canım benim.
Odada galiba birisi uyuyor. Odanın içine şöyle gireyim de bakalım kim varmış. Şöyle bakalım. Gaffur değil mi bu ya? Gaffur burada uyuyor. Gaffur abi derdim ama ben hırsızım. İnsanlara saygısız hareketler yaparım. Şöyle yavaş yavaş böyle uyanmadan şunları yavaş yavaş çalalım. Oo, köy patatesi al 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 al. Bir tane alsam yeter. Bir tane de havuç alsam tamamdır. Şunun tavukları falan vardı. Bakalım tavuklarını çalabilirsem gerçekten çok güzel olacak. Şöyle tavuklarını çaktırmadan çalalım.
Ola ola bırakın tavuklarımı, canlarım benim, onlar benim her şeyim.
Tamam, şimdi tavukları çalmanın tam vakti. Gelin lan buraya, gelin. Şöyle alalım tavukları, öldürelim. Birisini aldım. Bu kaçıyor lan.
Ha? Ola benim tavukların sesleri geliyor. Allah Allah.
Allah, galiba Gaffur geliyor.
Dur, sakın geçme. Şu anda videomu beğenmediysen beğenmeyi unutma. Kanalıma da abone olmayı unutma. Bak şu anda görüyorum kanalıma abone değilsin. Hadi ya, bir abone ol, bir de videoyu beğen, tamamdır.
Hemen bir yere saklanmam lazım. Ulan tavukları da çam alamamıştım. Şöyle saklanayım da beni burada görmesin.
Allah Allah ya, bu tavuklarımın sesi niye böyle hüzünlü geliyor? Şöyle çıkalım bakalım. Ah canlarım, ben sizin kapınızı açık mı unutmuşum ya? Of, şimdi ben bunları nasıl buraya sokacağım? Allah Allah ya, yoksa hırsız mı girdi? Ulan hırsız girse benim haberim olurdu. Allah Allah.
Allah, umarım beni görmez ya. Eğer beni görürse var ya tavuk yapar tavuk. Arkanı dönme lütfen, arkanı dönme. Eğer arkanı dönersen beni görürsün. Of ya, nereye gitsem keşke yok olsam, sihir olsa.
Ya canlarım benim, hadi ya. Gelin yuvanıza girin. Vallahi benim çok uykum var. Uyumam lazım. Vallahi sizle hiç uğraşamayacağım. Şöyle gidelim, tekrardan uyumamıza devam edelim. Of ya of, uykumu böldüm, lanet olmasın.
Oh, ucuz yırttık ya. Neyse, yumurtaları aldık, tavukları alamadık ama neyse artık bu kadarla idare edeceğiz. Şöyle gizli gizli kalkalım çıkalım buradan. Yoksa Gaffur beni var ya tavuk yapacak tavuk. Biraz da şunlardan da alalım. Aa, zaten buradan kaçacağız. <laughs> Bizi zaten bulamaz hiçbir şekilde. Tamam, bunları da aldım. Şöyle yavaş yavaş çıkalım. Şöyle gidelim.
Ola ola bırakın tavuklarımı, canlarım benim.
Allah Allah ya, galiba rüyasında da tavukları görüyor. Şöyle kapımızı da kapatalım, tamamdır. Artık şuradan yavaş yavaş geçelim. Şuna bak ya, çok yakışıklıyım, çok hırsız yakışıklısıyım ben. Başka neyi çalsam? Hah, buradan da ses geliyor.
Of ya, banyo yapmak gerçekten çok zevkli. Kapı kapı, kapıçulu. Kapı kapı kapı, endamı endamı. <laughs> Kapı kapı, kapıçulu.
Galiba birisi burada banyo yaparken şarkı söylüyor. Bu hayatta beni duyamaz ve göremez. O yüzden hemen gideceğim ve banyodan da hırsızlık yapacağım. Şöyle kapımızı açalım. Oh, müziğini de çalmış. Müzikle duş alıyor. Tamam, bu hiçbir şekilde beni duyamaz. Şurada neler var böyle? Boyumu ölçmek için santim. Burada da makas falan var. Bunları da böyle alalım. Gidelim boyumu falan ölçelim. <laughs> Neyse, bu kapıyı da şöyle kapatalım. Tamamdır. Şimdi başka ne var? Şöyle gizli gizli gidelim. Hı? Burada bebek işçi var. Beni görebilir. Baksanıza uyuyor bu. Kesin bu da beni göremez. Hemen gideyim de televizyonlarını çalayım.
Abiler lütfen, lütfen beni rahat bırakın. Bak gerçek hayatta zaten fakirim, bir de rüyada fakir olmayayım. Lütfen arabamı bana geri verin.
<laughs> Fakir seni, fakirsin oğlum fakir. Ben de fakirim ama hırsızlık yaptığım için zenginim. Sen de benim gibi hırsızlık yapsan sen de benim gibi zengin olursun. Neyse, şunların şöyle televizyonlarını alacağım diyeceğim ama buradaki kitaplar da falan hoşuma gitti ya. Burada da PlayStation falan var. Hemen bunları da almam lazım. Şöyle bunu da aldık mı tamamdır. Alalım şöyle, tamamdır. Yaşasın be yaşasın. Şu süs eşyalarını da alsam mı? Ya da gerek yok ya, almayayım. Hemen şuradan kaçayım. Yoksa bu uyanırsa bağırır falan, bebek surat buraya gelir. Koş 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 koş. Ha, burada da bir tane kapı var. Videolarında izlemiştim. Galiba burada spor salonu var. Ulan sizin neyinize spor salonu be? Her şeyinizi, dumbbelllarınızı çalayım da siz görün bakayım. Şöyle bütün her şeyinizi çalacağım böyle. Vay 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 vay. Boks torbası var burada. Burada bench press basmak için buraya böyle halter koymuşlar. Ama bunları almaya gerek yok. Bir tane bunu alsam yeter. Acıdım vallahi bunlara ya. <laughs> Neyse, şimdi gideceğim, şehirdeki farklı yerleri soyacağım. Şöyle kapıdan çıkalım. Koş koş bebek hırsız koş. Şöyle bir gidelim, başka yerleri çalalım.
Ha? Ne oluyor lan? Lan bizim köpek havladı ya. Galiba hırsız girdi. Bizim köpek sadece böyle hırsızlara filan havlıyor. Ulan kim geldi? Şöyle gideyim bakayım. Hı? Köpekçik. Oğlum neden havladın? Ne oldu? Oğlum neden havlıyorsun sen? Acıktın mı benim canım benim? Ah canım benim. Galiba acıktın acıktın. Dur maman da bitmiş. Sana gideyim de kemik alayım. İster misin kemik? Şöyle gidelim kemiğini getirelim bunun.
Of ya, az kalsın yakalanacaktık. İyi yırttık valla. Şöyle girelim bakalım. Of be, burada da oyuncakçı varmış. Büyük büyük oyuncakçı. İçeride de ne oyuncaklar var. Hemen burayı soymam lazım. Ama içeride galiba çalışan biri var. Allah, az kalsın beni görecekti. Dur neyse, şurada biraz bekleyeyim de O kesin tuvalete falan gider, depoya gider. Ben de burayı soyup soğana çeviririm. Yaşasın be, yaşasın, zengin oluyorum ben.
Ah, ne oluyor lan böyle? Galiba tuvaletim geldi ya. Hemen tuvalete gitmem lazım. Zaten müşteri filan da gelmiyor buraya. Hemen gideyim tuvaletimi yapayım da sonra buraya gelip tekrardan başında dururum marketimin. Şöyle yavaş yavaş çıkalım. Ah, bakayım şöyle sağa sola. Kimse de yok. Tamamdır. Hemen şuraya gideyim tuvaletimi yapayım.
<laughs> Ne dedim ben? Baksanıza tuvalete gidiyor. Hemen şöyle soygunumuza başlayalım. Oh, oyuncakçıya şimdi gireceğiz. Şunu alsam mı ya? Ya da bu çok korkunç. Almayacağım bunu. Şöyle girelim, hemen oyuncakları alalım. Of be, şu ayı kafasına bak. Hemen şunu alalım. Evime süs eşyası olarak koyarım. Ha, bir de bunu alayım. Merhaba merhaba. <laughs> Seni de alayım. Tamam, başka ne alayım? Şu bebeği de alayım. Kız kardeşime hediye ederim artık. Tamam, bunu da aldık. Şimdi buraya doğru gidelim. Ama bunlar çok büyük ya. Ben bunları şey yapamam. Hı? Bu ne lan böyle? Alarm çalıyor. Allah, galiba yakalandık. Kaç bebek hırsız kaç. Galiba yakalandık. Koş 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 koş.
Oh, ha? Ne oluyor ya? Galiba benim alarmım çalıyor. Hırsız girdi. Hemen şöyle pantolonumu çekeyim. Ulan hırsız, bekle beni geliyorum. Ulan terbiyesiz. Benim oyuncakçımı marketimi nasıl çalarsın sen?
Koş bebek hırsız koş. Oh be, gerçekten iyi kurtulduk. Az kalsın beni yakalayacaktı. Ha? Burada ne yazıyor? Tepegöz ailesi. Ulan ben burayı soyarım soymasına da. Burada bir tane adam var ya. Tepegöz baba mıdır nedir? O beni var ya öldürür. O yüzden buraya dikkatli girmem lazım. Eğer baba Tepegöz beni yakalarsa biterim biter. Şöyle yavaş yavaş dikkatli bir şekilde gidelim. Ha, bunlar nerede lan? Umarım pikniğe gitmişlerdir ya. Umarım beni görmezler. Şöyle gidelim. Ha? Bu ses de ne lan böyle?
Oh, ula valla, valla tuvalet yapmak çok güzel bir şeydir ha. Vallahi insana bir rahatlama geliyor. Neyse, şöyle arkamızı da alalım, şöyle temizleyelim.
Of ya, bu abimin akvaryumları çok güzel. Keşke benim de böyle bir akvaryumum olsa. Ha? Tepegöz abi sen mi geldin? Allah Allah ya, bu kim böyle? Ha? Sen de kimsin? Kaçma buraya gel. Kaçma, gel buraya gel. Seni yakalayacağım terbiyesiz hırsız. Allah, bu beni yakalayacak. Kaç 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 kaç. Kaç bebek hırsız kaç. Yoksa bu seni yakalayacak. Hı? Buradan ne ses geliyor lan böyle? Ama buraya atlamam lazım. Tek çarem bu. Allah, ölüyor, düşüyorum. Olamaz, bunlar ne böyle?